Gonca?
Ne oldu? Düşmüş müyüm?
Evet, e, bayılmışsınız, ben de sizi görünce öyle koştum geldim. Yavaş, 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 sakince. Sakince.
Anne. Anne.
Gonca! Hey, hey, hey! Gonca! Ne yaptın lan ona?
Ne diyorsun kardeşim ya? Sen kimsin? Kız bayılmış, yardım etsene.
İyi misin? Duyuyor musun beni?
Ya bayılmış kız, görmüyor musun? Vakit kaybediyoruz, hadi.
Sen mi onu bu hale getirdin?
Kardeşim sen manyak mısın? Nesin? Ben niye zarar vereyim Gonca'ya?
Gonca mı? Adını nereden biliyorsun? Tanıyor musun sen onu?
Evet, yeni tanıştık. Burada baygın gördüm, koştum geldim. Yardım etmese miydim? Ya hadi kapıyı aç, kapıyı.
Tamam, hadi yürü. Hastaneye götürüyoruz.
Hastane uzak. Hastane olmaz. Fatma Ana'ya gidelim, o çok yakın. Bir elini yüzünü yıkar, kendine getirir. Belki tansiyonu falan düştü.
Ya saçmalama, Fatma Ana kimdir? Gidelim hastaneye işte.
Hayırdır ya, avukatı mısın sen?
Evet avukatıyım, ne olacak?
Bana bak, benimle doğru konuş, efendi ol, yardım etmeye çalışıyorum şurada.
Ya senin yardımını isteyen yok, neyi anlamıyorsun?
Allah aşkına kız baygın ya, gel gidelim, kız kendine gelsin, sen sonra edersin benimle kavganı.
Tamam ama önce aşağıdan benim arabayı alacağız.
Tamam.
Sakın bir numara yapmaya kalkma, peşindeyim bak.
Tamam tamam hadi.
Rıfat Ağa nerede?
İçeride beyim, yazlık salonda.
Baba, Gülümser'in kızı
Hı. Nereden çıktı şimdi Gülümser'in kızı?
buraya gelmiş.
Nereden icat etmiş?
Terk edilmiş ev için gelmiş. Fatma evi de Gülümser'den kalan arazileri de kızın üstüne devredecekmiş.
Anası koruk yer, kızının dişi kamaşır. İşin içinde Fatma da olsa arada biz varken alması zor evi. Zor olmalı. Anladın? Gereğini yap.
Yaparım yaparım da kız İstanbul'dan çıkıp geldiğine göre işlemleri başlatmış olmalı. Avukatı da bizim Hidayet.
Sen Hidayet'le bir konuş. Gerçi o bize sormadan devir satışı yapacak hali yok. Ama eğer öyle düşünüyorsa selamımı söyle. Anladın? Kaldırmasın beni yerimden.
Anladım. Söylerim de ahali duyarsa ne olacak? Kızın buraya gelişi hiç iyi olmadı. Kurcalamasın geçmişi.
Şehirli o, buralı değil. Bir heves gelmiş. Bakar eder, çeker gider.
İnşallah dediğin gibi olur. Kızı da Gülümser gibi dik başlıysa işimiz çok zor, ben sana söyleyeyim.
Demek Gülümser'in kızı ha? Ah Halil ah.
Ne oldu Gonca kızıma?
Bilmiyorum ki. Bayılmış. Bir türlü kendine getiremedim.
Götür içeri yatırıver gari. Hop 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 sen kimsin? Ha destursuz dalıveriyorsun öyle bahçeye, hayırdır?
Gonca benim çocukluk arkadaşım.
Ben anlamam. Sen burada kalacaksın.
Hayır, olur mu öyle şey? Kapatmayın kapıyı. Hey, açar mısınız kapıyı lütfen? Kapıyı açın.
Kuzum. Yavrum benim. Bu kız aç kalmış. Başka bir şeyciği yok, sen merak etme. Ben bir şekerli gül suyu hazırlayan hiçbir şeycikleri kalmaz kızımın.
Açın kapıyı. Ne yapıyorsunuz içeride kıza?
Ya çık git şuna bir bak. Tepesi delik gibi bağırıp duruyor.
Tamam. Bir şey lazım olursa seslenmen yeterli Fatma Ana.
Aç şu...
Arkadaşım sen niye böyle yapıyorsun? Ha? Niye ortamı daha da geriyorsun?
Bak kadın beni içeri almıyor. Sen kızı kucaklayıp gidiyorsun.
Ne yapsaydım? Sedye mi bekleseydim? Derdin ne arkadaş?
Anlamadın galiba. Benim tek derdim Gonca. Ne sen ne içeride kadın umurumda değilsiniz. Sadece Gonca.
Endişelendin diye bir şey demiyorum ama Fatma Ana hakkında ağzından çıkanları kulağın duysun olur mu öncelikle?
Bak yakın dedin geldik buraya. İçeride kıza neler yapıyor bilmiyoruz bile. Böyle olmaz. Benim onu hastaneye götür.
Bak ben anlıyorum, gerçekten anlıyorum seni. Gonca senin için çok önemli. Ama bize de güven artık. Biz yabancı değiliz, biz buralıyız. Bizden zarar gelmez. Hele Fatma Ana'dan hiç.
Beş dakika. Beş dakika içinde kendine geldi geldi. Yoksa onu alıp hastaneye götürüyorum.
Anlaştık.
Beş dakika.
Ah kızım. Kız sen ne ettin yavrum ya kendine? Ne ettin kızım? Ah güzel kızım benim. Al bakayım kızım. Kızım bir kokla. Anan da pek sever diye kızım bu kokuyu. Hadi derin derin kokla. Aç.
Fatma Ana.
Kuzum. Kız ne ettin ya sen kendine? Kızım aç bir ilaç dolaşılır mı hiç? Ah kuzum beni. Dur, dur ben sana yardım edeyim. Dur güzelim. Dur kızım gel. Birden kalkarsın, başın döner sonra.
Oh.
Ha, indir onu.
Aa.
Ha, tamam yavrum, tamam. Tamam kızım. Ha bakalım sen şunu. Şöyle bir kana kana iç. Benim de şekerim düştüğünde kendime bundan hazırlayıverin. Sonra hop dağ geçisi gibi zıplayıveriyor hemen. Ha? Oh afiyet olsun.
Yeter. Beş dakika geçti. Aç kapıyı.
Ya arkadaşım sen niye bağırıyorsun? Bak benim de sabrımın bir sınırı var ama ha.
Bak sen kimsin, nereden çıktın bilmiyorum da çekil önümden.
Bas geri. Duymadın mı Fatma Ana'yı? Buraya destursuz girilmez.
Oğlum sen bela mısın? Kıza ne yaptın, ne ettin onu bile bilmiyoruz daha.
Ya sen bir elini kolunu çeksene.
Çekmezsem ne olur?
Hadi bir dene.
Arda, ne yapıyorsun? Bir dur.
Gonca, iyi misin sen?
İyiyim.
Bak bir şey soracağım sana.
Hı.
Bu adam sana bir şey yaptı mı?
Arda olur mu öyle şey? Evet, Toprak. Toprak çok yardımcı oldu bana, Fatma Ana da. Ya bak kendime geldim, tamam mı? İyiyim, merak etme. Tamam.
Tamam. Gonca öyle diyorsa doğrudur. Kusuruma bakma sen benim.
Anlatmaya çalıştım ama dinletemedim.
Yani ne bileyim seni öyle görünce sen zaten kızı kucaklayıp alıp gitmişsin.
Tamam, tamam iyiyim, merak etme.
E bir durun gari. Didişmen tekeler gibi. Kızım sen daha yeni ayıldın ha. Ne yapan sen? Bakalım bir git. Ağacın altında bir otur. Şöyle bir solukla. Ha? Hadi güzel kızım.